Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim. BİM'e yepyeni ürünler gelmiş. Hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim. BİM'e şöyle ızgara tavası gelmiş. 24 santim 949 lira. Şöyle bayağı da ağır.
Emirhan'daydı en son ya.
Şöyle altıda.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bu şekilde ikili salata servis kaşıkları 32,5 TL. İkili mutfak bezi 59,5. Şöyle deseni bu şekilde. Bir de şöyle ikili havlu seti mutfak. Bu da 99 lira. Cam saklama kabı 2500 cc 169 lira. Şöyle bu şekilde kapaklı. Şöyle 7 parça çerezlik seti var. 249 TL. Şu böyle büyük olanı. Çok güzel, çok şık duruyor. Bir de şu şekilde 6 tane küçük kasesi var. 7 parça olarak satılıyor. Şöyle 249 lira. Bir de şöyle modeli var. Mavili seramik 249 TL. Süzgeç 29 lira. Pirinç süzgeci. İkili tuzluk 79 lira. Şöyle kristal. Şöyle renkli kupalar gelmiş 169 lira. Modeli, renkleri böyle. Bir de kupanın böyle lila rengi var. 169 lira. Şöyle ikili sahan seti gelmiş 549 liraya. Ölçüleri de 18 santim 22 santim. Şöyle modeli. Şöyle kablosuz buharlı ütü gelmiş BİM'e 1990 lira. Şöyle dörtlü çerezlik seti 159 lira. Şöyle 189'a kilimler gelmiş 80-150 santim. Şöyle modeli var. Şöyle modelleri var. Şöyle deseni var. Bu şekilde. Tefal'in düdüklü tenceresi 5000 liraya gelmiş. 6 litre. Bu şekilde doğrayıcı Arzum'un 1250 lira.
Şöyle çelik termos 2 litresi 479 lira. Şöyle Tefal'in wok tavası gelmiş 799 lira. Kaç santim? 28 santim. Tefal'in krep tavası 549 lira. 25 santim bu da. Şöyle 25 santim. Şöyle terlikler gelmiş 79 liraya. Şöyle taşlı. Şu rengi var. Hasırlı var. 79 lira bunlar. Şu çift tıkılı terlikler. Bunlar 169 lira. Şöyle de göstereyim. Bunlar 169. Bunlar 79. Salata seti 5 parça 249 lira. Kumtel'in elektrikli düdüklü tenceresi 2950'den 2500'e düşmüş. Bu şekilde. Şöyle hamur yoğurma makinesi gelmiş. 3490 TL'ye. Kumtel markası. 5 litre diyor. Şöyle vileda seti gelmiş 729 lira. Kovası bu şekilde. Bir de şunu gösterecektim size. Ha. El blenderı 790 lira. Ranch şöyle markası. Elektrikli tek gözlü ocak 750 TL. Şu kutudaki. Bir de ayaklı vantilatör. Bu da 1000 TL. Bu şekilde. Şöyle. 1000 TL bunun fiyatı. Şöyle plastik örgü tabureler, sandalyeler 109 lira. Bu dikdörtgen silikon tabanlı saklama kabı 29 lira. Şöyle. Şöyle renkleri de var. Yeşili var, grisi var. Şöyle çelik satır gelmiş 329 TL'ye. Bu şekilde şef bıçağı gelmiş. Bunun fiyatı da 19 santim. 109 lira. Şu şekilde bakalım. 109 lira bunlar.
Bu şekilde üçlü latte bardağı gelmiş. Bunların fiyatı 109 lira. Bayağı da ağır. Bu şekilde. Bu şekilde saklama kabı ahşap kulplu 89 lira. Bu Akasya'nın baharatlı 175 lira. Şöyle indirimde. Şöyle kapanıyor. Bu dikdörtgen hasır tepsi de 329 lira. Şöyle bayağı büyük. Kapaklı borcam 179 lira. Paşabahçe'nin. Üçlü su bardağı Lav'ın 89 lira. Şöyle üçlüsü. Bu da 99 lira. Şöyle meyve desenli kağıt bardaklar gelmiş. Çilekli bu 22,5. Şöyle limonlusu var, ananaslısı var. Şöyle Vileda'nın yedek paspası gelmiş 99 liraya. Şöyle meyve desenli çerezlik çeşitleri gelmiş 49 lira. Salata kasesi 85 liraya gelmiş. Bir ufak boyu 24 santim 75 liraya gelmiş. Bu şekilde. Şöyle muffin kapları 159 lira. Bir dakika şöyle.
4 lira da şey yaparım o zaman.
Bu şekilde 159 lira. Şu şekilde bir metal askılı ayaklı meyvelik gelmiş 159 liraya. Şöyle kelepçeli kek kalıbı gelmiş 159 liraya 22 santim.
Biraz ittirsene ya.
Altılı çay tabağı gelmiş 35 lira bunlar. Altılı kaşık seti gelmiş baharat için. Şu şekilde beyazı var 25 lira. Şöyle grisi var. Bir de şöyle pembesi var. Bunlar 25 lira. Bu şekilde 5 litre saklama kabı 119 lira. Şöyle. Şöyle meyve figürlü pipetli bardak 29 lira. Şu şekilde metal tepsi 51 santim 229 lira. Ahşap kulplu. Şöyle. 15 bölmeli organizer 55 lira.
Şöyle Emsa'nın emaye kızartma tenceresi geliyor. 3 Haziran'da 549 lira.
Dur bakayım param gerçekten duruyor mu? Annem
Çaydanlık geliyor Emsa'nın 949 liraya. Şöyle. Erzak kabı gri 39 lira bu boyutu. Şu boyutu da 32 lira. Bu boyutu 32 lira. Bu boyutu da 21 lira. 25 santim baton kek kalıbı 159 lira. Dörtlü kaydırmaz askı seti 49 lira. Şöyle şu şekilde. Şöyle şu şekilde sandalet geliyor örgü desen 179 liraya. 3 Haziran ürünleri bunlar. Şöyle polo tişört erkek 349 lira. Babalar gününe geliyor bunlar herhalde, şöyle renkleri var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.